Evet arkadaşlar, bugün dedemle langırt oynuyoruz. Dede...
Trabzonspor Ankaragücü maçı mı diyeceğim?
Evet öyle diyelim.
<laughs>
Gol! Ben Yusuf.
Kim attı şimdi?
Kazanan diğerine dondurma alacak.
Dede attı.
Deden mi attı?
Hı hı.
Gol!
Topu alsana, sen neden oraya koydun?
Trezeguet. Visca. iki bir. Çevirdi.
Dede kaleyi de oyna.
Ben oynamıyorum ki.
Bardi nerede Enes Bardi?
Evet. yetmiş yaş versus on iki yaş.
yetmiş bir.
yetmiş bir mi? Pardon.
Annem dedi.
Ve bir gol daha, üç bir.
Ben attım mı? Ha, attım, doğru.
dört bir.
İyi, birdie birdie birdie.
Yusuf çek elini.
Aplaski. Tipper tipper tipper.
Ya top. beş bir.
Ben
Biraz fazla oldu. altı bir.
Kaç kaç?
altı bir.
Ne?
altı iki.
Ne?
Bir dakika başladı.
Adam kocaman.
yedi iki.
Bir süper attı işte dur.
Oğlum şuraya git otursana.
Ha. It's me rolling. Ben ne anlayayım ya böyle işaretlerden?
Yol, yol için yolu
yedi
Bak.
yolu çay geliyor.
üç.
Şimdi oraya git.
Almanca konuş.
Süper kullan.
Muhammed Emin hiç kımıldama, tamam, arkaya gelme.
Baba ben dondurma kazandım.
Tamam.
Dondurma kazandım. Baba şu
Çekil.
Ve şuradan çekimini alayım hadi.
bunlar Baba. Baba.
Hadi dede.
Alamıyor mu dede şey
Şunu oynamayın.
Ya ben mahsus aile almıyorum da.
Ha aynen dedi, bir de normal oyun görelim.
Muhammed Emin senin adam birinin ayakları yok.
He.
Engelli mi oynatıyor bir tane de?
O yüzden dedeme mavi verdim.
<laughs>
Temin ondan ben şey yaptım ya.
Dede vurmayı düşünüyor musun?
Babam kendi aramızda olur dedi ya, kumar değilmiş.
Baba sen tek elle oynuyorsun.
Evet.
Ne yapayım?
<laughs>
Bir eliyle de yaptı.
Top nereye gelirse oraya gidiyor.
Oğlum dedeniz alacak size, bahane arıyor sadece.
sekiz üç.
Aa, normalde dedem bizi alacakmış. Evet zaten.
Ama langırt oynuyorum demiş. Yo, yenilen dedem alacak.
Yar yar yar.
Hani bir kumar diyordunuz.
Aa, babam kendi aramızda olunca kumar değil.
Ne kumarı ya?
Get me rolling.
Kendi aranızda olunca hediye mi oluyor?
Ah sekiz dört. Hadi Yusuf at artık.
He?
Kendi aranızda olunca hediye mi oluyor?
Evet. Sen başlıyorsun.
Allah.
Bir şey koktu arkadaşlar, mis gibi.
Hmm, kahvaltı hazırlanıyor.
Ama gece geldi.
dokuz beş. Ay dokuz dört.
Bir sonrakinde ben oynayacağım, dedeme iki gol bırakacağım.
Ay Yusuf mükemmel oynuyor arkadaşlar.
Mükemmel. Şimdi gerçekten muhteşem.
Of, dededen bir rövaşata. <laughs>
Ve ona dört. Bay bay.
Biz var temizlemiş
ona dört. Bay bay.
Ve Muhammed Eymen bravo. Acımasızca dedesini yendi.
Ben de.
Dedi normalde de verecek miydin dondurma? Yenilirsek verecek mi?
Burak da ona beş yendi. Ben de ona dört yendim.
Nasıl normal?
Yani yenilirsek verecek mi dondurma? Hayır değil mi?
Yen, yenilir, yenilir nasıl da anlamadım.
Dede şimdi şimdi Yusuf'tan sonra ben sana karşı oynayacağım.
Yani mesela şimdi Yusuf, bir dakika, şimdi şimdi Yusuf yenilirse o zaman yine de dondurma ısmarlayacak mı ona?
Hayır, Yusuf ısmarlayacak.
Yusuf yenilirse.
Evet.
Ya.
Yenilen diğerine ısmarlıyor.
Size yenileceğim, onu yeneceğim mi?
Öyle bir şey yok işte.
Yok.